KepezSantral Kentsel Dönüşüm Projesi ile Antalya'nın çehresi değişiyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi ve SurYapı İşbirliği ile hayata geçirilecek proje adım adım ilerliyor.
Türkiye'nin en büyük kentsel dönüşüm projesi KepezSantral Mahallesi'nde uygulanacak 1 milyon 300 bin metrekarelik bu alanda deyim yerinde ise yeni bir şehir inşa edilecek.
Türkiye'nin en büyük kentsel dönüşüm projesinde toplam 18.814 konutla kamusal ve sosyal yapılar bulunacak.
Geri dönüşümle birlikte burada okul, hastane, müze, alışveriş merkezi ve ticari alanlar inşa edilecek. Tabii inşaat deyince hemen aklınıza beton yığınları gelmesin. Burada 261 bin metrekare yeşil alan da olacak.
KepezSantral Mahallesi sakinleri içinden geçen raylı sistemle havaalanından hastaneye, Varsak'tan ışıklara istedikleri yere ulaşabilecek. Dönüşüm tamamlandığında Antalya modern ve konforlu bir yaşam alanına kavuşacak.
Antalya'nın çehresini değiştirecek projeyle hak sahiplerine metrekare hakları kadar ve mevcut yerleşim yerlerinin yakınlarında konut verilecek. Firmanın öncelikli hedefi ise 3267 konutu tamamlayarak 2019 seçimlerinden hemen önce bu konutları sahiplerine teslim etmek.
8 yılda tamamlanması planlanan kentsel dönüşüm projesi inşaat boyunca yaklaşık 5000 kişiye iş imkanı da sağlayacak. Diğer yandan Çevre ve Şehircilik Bakanı Mehmet Özhaseki geçen hafta dönüşüm alanını gezdi. Son durum hakkında firmanın yönetim kurulu başkanı Altan Elmas'tan bilgi aldı.
Baştan sona doğru bir kurgulama var. Öncelikle 3000'den fazla vatandaş, 3400 civarında vatandaş yerinde yeniden ev sahibi oluyor.
Proje sadece Antalya'dan değil İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Afyon, Isparta dahil 69 ilden talep aldı. Ön talep sayısı şimdiden 20 bini geçti.